Son 3 yıldır enflasyon sürekli yükseliyor. Türk lirası sürekli değer kaybediyor. Bankaların aldığı son karar çok düşündürücü. Artık ATM'lerden sadece 50, 100 ve 200 liralık banknotlar çekilebilecek. Yani bankalar 20, 10 ve 5 liralık banknotların bir değeri yok diyorlar. Bir para birimi nasıl değersizleştirilir? İşte kanıtı. Ekonomik kriz hızla ekonomik buhrana doğru ilerlerken bir bayram tatili geçirdik. Benzinin pahalılığını, otobüs biletlerindeki artışı, köprü ve otoyollardaki ücretleri konuştuk. Çikolata nasıl bu kadar pahalanmış dedik. Emekliler torunlarına bayram harçlığı veremedi. Pek çok kişi bayramda memleketine gidemedi. İkramların porsiyonları küçüldü, baklavaların içindeki malzemeler değişti. 31 Mart'ta halktan ağır bir tokat yiyen AKP'li bazı milletvekilleri ise yurt dışı tatillerinden yedikleri istakozun fotoğraflarını paylaştılar. Ya bu neyin kafası değerli arkadaşlar? Bu şahıs seçim döneminde İzmir'de sosyal belediyecilik, dayanışma ve halkı anlamak gibi hiç anlamadığı konularda nutuk atıyordu. Türkiye'de ne eti olduğundan bile şüphe duyduğumuz yarım ekmek arası et döneri 200 liradan aşağı bulamazsınız. Bir de içinde döner ararsınız. 22 yıllık AKP iktidarında yarım bardak çay, yarım simit, çürük meyve sebzeye verilen yeni adıyla olgun meyve sebze, içi boş baklava ve bayat ekmek gibi terimlerle tanıştık. Değerli basın mensupları, AKP milletvekili Şebnem Bursalı'nın yediği istakozun hesabıyla bir ay geçinmek zorunda olan aileler var bu ülkede. Önümüzde Kurban Bayramı var. Bakalım 2 ay sonra halkı küçümsemek adına daha neler yapacaklar? Kibir abidesi AKP'liler bu kez hangi görgüsüz davranışlarıyla gündem olacaklar merakla bekliyoruz. Bu görgüsüzlüğün, bu eşitsizliğin ve haksızlığın akıllara getirdiği Tevfik Fikret'in şiirinde de dediği gibi, yiyin efendiler yiyin, bu hanı iştiha sizin, doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin. Ama unutmayın ki ilk genel seçimler istakoz sofralarınızın da sonu olacak.